Merhaba arkadaşlar, Batuhan'la Minecraft'a hoş geldiniz. Ee, ilk videom bu, tanıtım amaçlı. Biliyorum şu anda bilgisayarla ilgili çok büyük sorunlar yaşıyorum. Kasacak, çok büyük ölçüde kasacak, hatta şu anda bile kasıyor. F S P'm normalde yüz yüz elli iken şu anda on iki. Yani bunun bilgisini size baştan vereyim, biraz kasmalar olacak videoda. Şu anda bilgisayarla ilgili bir sorun bu. Yakında düzelteceğim. Ee, şimdi çok fazla sizi de şey yapmak istemiyorum. İlk videodan sıkmak istemiyorum ama evi gezdirmek istiyorum hemen. Bu arada şimdiden çok özür diliyorum. Nefes sesim çok yüksek şiddetle gelecektir. Mikrofonla ilgili de bir sorun yaşıyorum. Ee, ileride inşallah bunların düzeltmesini yapacağım. Bilgisayarın kasma sorununu çözeceğim. Mikrofonu düzelteceğim. Bu arada bir daha tekrar özür diliyorum. Çünkü R harfini de söyleyemiyorum. Anlarsınız zaten söyleyemediğim harfin hangisi olduğunu. Yine söyleyemedim çünkü. Ee, upload edince alt tarafına da yazacağım zaten. Şimdi başlayayım. Buraya yatak yaptım. Yer olmadığı için ilk katta hemen şeyde. Burada zıt şeyler var. Ee, koltuk takımları. Bundan arka tarafa çıkış var. İşte böyle bir yer ilk kat. Şuradan bir aşağı kata iniş yaptım. Aşağı kat. E, bu arada videoyu çekmeye başlamamın şeyi Ege Sağın diye bir kişi var. O kişiyi örnek alarak başladım. Ege ile Minecraft oynuyoruz nokta com diye bir sitesi de var. Takip edebilirsiniz. Ee, sitenin adını değiştiriyor. Fare düşmanı yapıyor. O rehber videoları var. Ben de o tarzda videolar çekmeyi planlıyorum. Ben de onun rehberlerinden Minecraft öğrendim. Size de benim rehberlerimden öğrenmek isterseniz sevinirim. Takipçi sayımızı yükseltmeyi planlıyorum. İnşallah sizin sayenizde yükselecek. Ee, buraya işte Ege'nin bir videosunda görmüştüm. Modern mimari videosunda hatta. Böyle yerleştirmişti özel şeylere. Gerçi şunlar boş ama şurada üç tanesi dolu. Yatağımı da buraya koymak istedim. Burayı pek kullanmıyorum çünkü. Orijinal yatağımı oraya koyayım dedim. İşte buraya böyle buradan bir ikinci kata minik bir mutfak yaptım. Böyle küçük iki tane ocak yaptım. Şuraya bir dolap gibi görünen. İşte musluk filan.
Burada bir oturma grubu var. Ee, bir gündüz yapayım. Ee, bu arada şu anda Minecraft'ın üç nokta bir nok-, pardon, bir nokta üç nokta bir yamasını oynuyorum. Ee, bu az önceki yaptığım commands kısmı single player commands değil, şey, ee, Minecraft'ın bir nokta üç nokta birin kendi özelliği. Ee, buraya böyle bir teras yaptım. Şuradan denize inmek isteyenler olur diye bir yer. Burada iki, iki tane şezlong var, üstüne şemsiye yaptım. Şemsiye çatıyı yapınca birleşti. Güzel oldu. Yine bir oturma grubu var. Bu suyu niye yaptın derseniz, bu şekilde atlanabiliyor suya. Ya da aynı şekilde çıkılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle çıkış yapılabiliyor. Bu video tamamen tanıtım amaçlı. Bir de kendi yaptığım bir, bir mimari şey yapmak istedim. Burada bir şey var. E, müzik seti. Dediğim gibi tamamen tanıtım amaçlı. E, kendimi tanıtmak istedim. Bir de yaptığım bir yapıyı size, sizlerle paylaşmak istedim. E, bir sonraki videonun ne zaman geleceğinden belli değil. Biliyorsunuz okullar açıldı. Ee, o yüzden videolar çok sık gelemeyecek. Bir sonraki videomun zamanı belli değil ama konusu şöyle. Sizinle beraber yeni bir save dosyası açacağım. Bu save dosyasını, e, sizinle baştan sona sizinle yapmayı planlıyorum. Ee, anlatacağım. Minecraft nasıl oynanır, ilk gece nasıl hayatta kalınır. Ama, e, emin değilim. Ee, survival modda mı açayım yoksa creative modda mı açayım bilmiyorum. Ama ilk başta size bir survival olarak açmayı açmak isterim. İleride belki bu bir nokta üçün içeriği sayesinde oyunun modunu değiştirip, ee, şeye döndürebilirim, creative moda. İlk gece nasıl hayatta kalınır, ne yapılmalı? Sizlere bunları, bunları göstereyim. Ee, tamamen kreatif modda açarsam da direkt yapı yap yapılardan başlayayım diye düşünüyorum. Ee, yani direkt yapı olarak açılmış olur. Yapıların nasıl yapılacağını anlatayım. İncelikleri ne anlatayım, güzel görünmesi için Gerekli şeyleri anlatayım. bir nokta dört yaması çıktığında bir sürü dekorasyon malzemesi gelecek ek olarak. Onlarla daha güzel bir mimari yapılabilir. Ben Batuhan Bilgin. Adım soyadım merak edenler için ederseniz diye. Ee, bir aksilik çıkmazsa önümüzdeki uzun yıllar videolarımla sizlerle olacağım. İnşallah e, takipçi sayım çoğalır. İnşallah videolarımı izlersiniz. E, bu şekilde bir video hazırladım kendimi tanıtmak için. Bu videoyu yakın zamanda koyacağım. İnternette seyredersiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.